Aydın Ataman abi anlatmaya gerek yok zaten. Benim e, olmazsa olmazların tek sahibi Gökay Çevik kardeşim. Bu taklitçi abi, hırsız çalıyor.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Şu plaket işini seneye bütün kupa yapan arkadaşlar kaldırın, şu ızdıraptan bizi kurtarın. Maddi manevi zararı var. Özcan sana da diyorum. Kaldırın abicim. Sana da diyorum İzmirli Mehmet Olcar. Saatlerimizi alıyor, sıkıntı var. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kuşçuluk camiası çok büyük camia ama yazık. Şöyle bir güzel oluşumda böyle beş yüz bin kişiyle değil on bin kişi beklerdim. Bizim ses getirmemiz lazım. Her şey çok güzel olacak kuşçu arkadaşlar.
Bak çok doğru söylüyor.
Çok güzel olacak, çok. Ama birbirimize destek verin. Birbirinizi kötülemeyin. Senin ortağın adı neydi Kelin?
Veli Kaya.
Veli Kaya kardeşim de bu işe çok uğraşıyor. Uğraştı. Necdet Yıldırım'la beraber bu yola çıktılar. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Böyle bir tesis yapmış kuşçam. Gel kardeşim buraya gel. Veli de eski kuşçu arkadaşlar. Bakmayın görünmediğine, duyulmadığına. Veli de bu camiada eski bir yarışmacı. Bize attığı yer kuş konuyordu ama olsun şimdi düzeltmiş.
Yine konuyor abi, fark eden bir şey yok.
Ha. Konmayan yok, havada mı kalacak?
Konmayanın kuşunu bir izleyek abi, biz de görek. Bir iki seferli oluyorsa bu iş önemli değil. Bizim kuşlarımız kırk elli sefer yapıyor abi. Sonunda da konuyor.
Abi bu, bu konuya girmeyin abi.
Evet arkadaşlar, şimdi onun latifesinde her şey, kimin kuşu konmuyor, hepimizinki konuyor. Bu camiada büyük insanlar var. Muzaffer abi var, bak matbaacı Orhan var. Burada çok iyi kuşçu arkadaşlarımız var. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Bu oluşuma gelmişler. Ahmet Güngör abimiz var. Kalmadı arkadaşlar. Bu sene bayramda yüz elli kişi sildim. Birbirinizi kırmayın. Kuş gelip geçici. Birbirinize her zaman iyi olun. Bak hep öpüşüyorsunuz. Beş dakika sonra arkaya geliyorsunuz. Vır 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 karı gibi dedikodu yapıyorsunuz. Erkek gibi kuş besleyin. Erkek gibi kuşçulun. Hepinizi çok seviyorum. Kuşçuluk çok güzel bir şey. Sağ olun, var olun. Her şey çok güzel olacak.
Abi, ayağına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ama olmazsa olmazların tek sahibi Gökay Çevik.
Gökay kim ya?
Benim benim kardeşim.